Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Can, bugün YouTuber Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son izlenme süper müthiş devam ediyordu. Ne yapacağım? Promote yapalım. Tabii bir reklam verelim. Ben bir okula gideyim. Annem bana kızmasın. Sonra durmadan geliyor. Allah Allah, bıktım senden ya. Bıktım. 1000 abone var. Vay. Yükseliyoruz. Güzel. Ne yapalım şimdi? İzleniyor bayağı. Ne yapabiliriz? Info. Info ne? Ha, benim şey. Ligotek. Tamam. Sonra Ligotek yine şey de var. Final Premiere Light. Premiere. Galiba yazılışı normalde programı farklı kullanmadığım için. Ben 30 dolarım var. Bu ne? Bu ne? Bir dakika, burada bir şey var. Kart aldım. Cool greeting. Havalı başlangıç. Merhaba. Hoş geldiniz falan galiba. Ben oyun alayım ya. Ben oyun seviyorum. Benim bütün param oyunlara... Ne oldu? Aa, bilgisayar çöktü. Virüs girdi. Ne oldu? Saçmalık. Bilgisayarı nasıl şey yapacağız? Aa, infoyu seç diyor. Tamam, repair. Ya 20 dolar nedir ya? Oyun alacaktım. Ne yaptın? Kim bu çocuk? Annem kendimi attı çocuğa. <laughs> Ha, tamirci. Kapıyı açmadan müthiş hareketler yaptı yalnız az önce. Müthiş hareketler yapıyor. Çok havalı bir çocukmuş. Kimsin sen? Tamam. Düzeldi. Bu ne? Clicking. Upgrade. Upgrade dersen. Tamam, biliyorum biliyorum ya. Geç bunu. Gördüm. Sen biraz geri kalmışsın. Aa, yeni şey açabiliyorum. Bu ne? First impression. İlk bakış videosu çekebiliyoruz. Öylesine kafamıza göre çekebiliyoruz ki ben ikiyi toplayıp buna gideceğim. Çünkü ben sevmiyorum review falan. Bana göre değil. Ben öyle oyun videosu çekerim. Benim olayım budur yani. Tamam, ben oyuna devam edeyim. Direkt video. Gene Minecraft en çok izlenen biliyorsunuz. Şuradan seçelim. Tabii ki gameplay. Ne diyoruz buradan? Tamam, her şey uygun şu an. Continue, yes.
Minecraft. Ne yaptık? Takılıyoruz. Müthiş. Müthiş başlık. Muhteşem bir başlık. Bütün yaratıcılığımı oyunun başında ve hello, selam diyoruz gene. Sonra oyun hangs up. Oyun mu donuyor? Kötü bakış. Güzel. Güzel. Hard, zor bir yere geldin. Professional. Müthiş, müthiş. Tamam. Güzel verdi bu sefer. Oyunun başını koyduk, tamam mı? Sonra şunu koyuyoruz. Şunu koyduk. Şunu koyduk. Aa, böyle koyalım. Bunun sırası biraz sanki şey oldu gibi. Neyse. Bunu koyayım bari. Tamam, 12 saat render. Müthiş. Yüksek editing edition'a ve kötü verdi ona galiba. O güzel, post production'a bayağı yüksek verdi. Benim karakter gene uykusu geldi. Ben gidip uyuyayım. O da şey olsun orada. Kim ne istiyorsun? Okula gittim ben. Git. Git başımdan. Okula gittim. Bak yatağımı bile topluyorum ya. Ya gittim ben okula. Deli midir nedir, okul dışında gelmiyor yanıma kadın ya. Kızım iyi misin, nasılsın diye hiç mi sormuyorsun? Anca okula. Temizlik yapsan. Yapsan temizlik. Seninle görüşeceğiz. Attım bu arada şeyi. Aa, kötü yorum gelmiş. Ne diyorsun ya? Sensin kötü. Kötü edit sensin. Kötü edit diyor. Uyuyacakmış gibi görünüyorsun diyor. Pislik. Git ya. Git başımdan. Sen çek de görelim ezik. Lanet olası pislik. Bunu nasıl yapacağız anlamadım. Yeni oyun al diyormuş meğersem. Şunu 2 oldu mu? 2 olmadı. Bu ne? 2 olmasını bekliyorum. O zaman şunu alacağım. Aa, aldım direkt. Güzel. Yok yok, almadım galiba daha. Güzel. Oo, bayağı izleniyoruz.
Dislike yok. Kötü yorum geliyor ama en sevdiğim dislike atmayan yürekli izleyiciler. Hoş. Ne yapsak? Upgrade diyelim bari. Bir 36 dolarla çok bir upgrade. Ben okula gitmedim. Gittim. Gittim ben okula. Bu okul değil mi? Ben okula gittim dün gece. Bu ne? Ha, açlıkmış o. Evet. Tamam. Bana oyun söyle, ben çekeyim. O 90 dolar. <gasps> Rockin' Android. Tabii. Ben niye durmadan böyle yapıyorum bilmiyorum şu an. Tamam. Tamam. Oyun geldi mi? Oyun bedavaysa müthiş o zaman. Yok tabii ki. Olur mu? Ah, yollar mı? Oyun kim bilir kaç dolardır. Pislikler. Go shopping. Bir dislike mı? Hayır. 2000 şeyim var. Müthiş. Ne dedin sen bana? Bu. Ha, almışım oyunu. Oyunu ben almadım. Bana yolladı oyunu. Ne tatlısın. Kalp. Biraz şu an açı kötü olabilir. Choose game tabii ki. Yeni oyun. Yeni oyun. Gameplay. Peki. Başlayalım hadi. Tamam. Başla direkt. Ne olsun? Yeni sponsorlu video izleyin. Müthiş başlık. Bugün çok yaratıcıyım ya. Aklıma bir şey <laughs> gelmiyor gerçekten. Şunu biraz uzaklaştırayım mı? Loading game. Açılıyor. Intro. Intro. Intro ile giriş yapıyoruz oyuna. Sonra ilk oyun olarak nasıl öğrenci yani şey yapıyorsun? Ya bu ya bu olacak, bilemiyorum. Happy. Tamam, süper. Main menu en baştasın. Yok, aradasın. Unfunny, komik olmayan. Komik olmayan yorum yapıyorum. Saplı gidiyor. Nasıl? Yok, video yapmadığım için. Tamam, şu an yapıyorum, merak etmeyin. İlk olarak başı koyuyorum, tamam mı? Sonra devamında oyunun sıralı mı olması gerekiyor? Oldu mu acaba? Bilmiyorum. Anlamıyorum şu an ya. Güzel o olmadı gibi. Geri koyabiliyoruz mu? Bir bakalım. Tamam, şu tamam. Bir de şunu koyalım. Bilmiyorum. Biraz saçma sapan bir şey yapmış olabilirim. Anlayamadım şu edit olayını. Güzel. Aa, bayağı iyi verdi ha. Güzel şeyler verdi bana.
Güzel güzel. No. Git ya. Git gelsey misin nesin? Bıktım senden. Tamam. Açım. Yemek. Yemek yemek istiyorum. Acıktım, yeni kart geldi. Dans ederek. Selam. Hu hu. Böyle bir şey sanırsam. <laughs> Evet, o yüklensin. Renderlansın video. Ben de bir uyusam mı? Uyuyayım ya. Ben bir uyuyayım ya. Git bir uyu. Zaten upload oluyor da. Orada uyuyarak geçireyim. Tamam. Şurada bir şey gösteriyor. Ne gösteriyor? 3 level oldum. Bir tane talent point'im geldi. Güzel, şunu açayım. Aç şunu. Talent point bu değil mi? Aa, bir şeyde bayağı bir şey açıldı ha. Kim geliyor? Annem geliyor. Annem bana gelmiyor. O kötü yorum gelmiş. Pislik. Yine bad editing diyor bana ya. Yine bad editing diyor bana. Terbiyesiz ya. Serious, ciddi. Benim gibi aynı. Tamam. Ama bana bir tane şey vermedin mi? Point verdin sen. Nereye verdin onu ben anlayamıyorum seni ya. Şey yüklendi. Güzel, abonelerim artıyor. 2000. Bu ne? Güzel. Şey katılmak istiyorum ben artık. Saçmalık, bütün şeyler alıyor ya beni normalde. İzleniyorum, güzel. İzleneyim, ben oyun çekeceğim kendime. Ya da upgrade yapayım. O baya 132 dolarım var. Bana 90 da verdi ya. Ne alsam? Kendime güzel bir şey alayım. Headphone'u geç. Headphone mu alsam? Bilgisayar alayım kendime. Kasmasın ya. Alamıyorum tabii. Çık onu. Çık. Sil bunu. Bayağı para harcıyorum. Bilgisayarla ilgili bir şey olsun. Olamıyor. Şunu alıyorum. Bunu alıyorum, tamam mı? Bunu aldım. Bunu değil. Oha, şurada şey var. Bunu da aldım. Müthiş para harcadım. Hepsini aldım ya. Editing'de ne var? Bu duruyor tabii. Tamam. Bayağı para harcadım. 10 dolar kazanıyorum şeyden de.
Güzel. Aslında 10 dolar kazanamazsınız 7000 izlenmeyle. 7000 izlenmeyle 2 1 dolar falan kazanırsınız en fazla. Deneyimler. Klavyem geldi. Öbürleri. Niye böyle sırayla geliyor? Hepsini birden yollasanıza. Kulaklıklarım. Çok şekil oldu. Ya hadi. Bayağı izlendim ha. Güzel. Başka bir şey daha aldım. Ne aldım? Keyboard mu? Onu yok. Ay. Bunu buraya mı koyuyorsun? Allah aşkına şu şeyin tepesine taksana ya. Neyse, oyuna kaldı mı para? Gidip çalışsam mı acaba? Go shopping. Bir oyun alalım. Ama zinc. Bilmem neden. En son burada bilgisayar çökmüştü. En yüksek yorum alan şey şu oyun almış. Bunu çekelim bize en iyisi ya. Boş ver. Choose game diyeyim. Şuradan bunu yapıyorum. Gameplay başlatıyorum gameplay'i. Aa, yeni mikrofon. Yeni mikrofon, hiçbir olay yok mu yeni mikrofonun bir olayı? Webcam low olur mu? Low değil. Low'u geç sen. Sen geçeceksin onu. Mono'dan daha çok mu şey veriyor? Anlayamıyorum şu an. Yeni ekipman aldım. Öyle olsun, tamam, aldım. Müthiş. Ne şey, odama biri girdi <laughs> yalnız. Cool greetings. Selam. Merhaba diye giriyorum. Main menüde ne yapayım? Main menüde serious. Ciddi konuşayım biraz. Artık hayatın ciddi yönlerinden bahsedelim. Zor bir yer geldi. Zor bir yer. Professional. Profesyonel konuşurum ben zor yerde. Kesin yaparım. Kesin. Girişi koyuyoruz, tamam mı? Girişe başlık koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Başlat hadi. Başlat bakalım. Oo, bu bayağı arttı. Bu da 50 oldu. Pek kaliteli bir şey olmadı ama güzel yaptık galiba. Annem geldi. Anne, okula gittim ben. Aa, şimdi hatırlıyorum. Odama geldiğimde onu değiştirmeyi planladım. Dekorasyon aldım. İnternetten. İdea.
Ne alayım? Tamam. Bir şey almışım. Ok. Anne ok ya. Ne alsam? Big kill. Aldım. Bir 20 dolar verilir mi bir postere? Almıyorum. Vazgeçtim. Şu 5'ini aldım. Aa, bilgisayar gene bozuldu. Allah'ım çıldıracağım. 5 dolar iyidir. Bilgisayar ne oldu? Ya repair geldi kardeş ya. Bilgisayar bozuldu benim ya. Müzikle intro. Telif gelmesin. Peki. Anne ben de o arada okula... Bad comment mi gelmiş gene mi? Pislik. Pislikler. Pislikler. Lanet olsun pislikler, hepinizden nefret ediyorum. Ben okula gidiyorum. Lanet olsun. Lanet olsun size. Lanet olsun. Annem de temizlik yapıyor gene. Çok alışılmadık bir şey. Bu ne? Ne geldi? Ha. Müthiş müthiş oldu. Çok güzel. Ne geldi? Simple. Hoşça kalın diye bitirme şeysi geldi. Bakalım. Bu ne? For charity. Bunu hızlıca geçebilir miyiz? 3 tane kart açtım. Power şey ettim. Tamam. Bu zaten vardı. Yok muymuş? Bunu nasıl, ne zaman alacağım ya? Almak istiyorum. Kartlarım var bir sürü. Güzel. Gaming. Oo, aylık 40 dolar kazan. Oo, 5000 şeye. 28.000 izlenmeye 40 dolar çok çok ya. 40 dolar ya, uçmuşsun biraz. 40 dolar için aylık 100.000 izlenme falan gerekiyor. Yani ben niye gene şeye girdim? Ben video çekeceğim ya. Biraz uykum var benim. Ben yemek yiyeyim. Uykum var, yemek yiyeyim. Müthiş. Annem de yine çıldırıyor. Kadın ne çılgın kadınsın. Yemin ediyorum ben. Bir de yemek yiyeyim. Bir de şunu promote yapayım. Oo, 20 dolar. Çok fazla oldu. I am your father. No. Dur. Peki tamam ya, bir şey verir bana. Şey eve girmiş, beni aradı, ne yaptı anlamadı bilmiyorum. Posteri verir misin dedi. İyi verelim. Verdik. O da bize bir şey yapacak herhalde.
C almışım. C failed mi oluyor? C kaç? C 70 falan. Nasıl ya? Ay, annem geliyor, haşlayacak beni. Ne yapayım, gittim ben okula. Aa. Aa. Hayır anne. Anne sen gittin gideli saatler günler benim için. Anne ne yaptın? Anne YouTube bitti, aktif öldü. Ne yaptın anne? <laughs> Ne oldu? Ne yaptın? <laughs> Ekranı silip geldi mi? Temizle şey mi yaptın? Pislik, pislik kadın. Lanet olsun. Git study ya. Bıktım. Abone mi kaldı Allah aşkına, öldü hepsi ya. Yaşlandı, 40 yaşına geldiler. <laughs> Kaç yıl geçti sen aldın. Ne oldu anlamadım. Şey, götür geri getirdi çılgın ya. Anlamıyorum. Oyun alacağım ben. Anneme bak. Psikopat kadın. Yürü git. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yeni video çek. Kanal ne olmuş? Kanal donmuş herhalde, ben gittim gideli. Bu oyun kaldı mı ki? Hemen başla video. Hemen hemen. Hemen. Başla. Geri döndüm. Annem ekranı temizledi. Herhalde öyle bir şey yaptı. Ne oldu anlamadım valla. Direkt loading game. Müzik intro. Müthiş. Oyun açılırken main menu. Serious. Ciddiyim. Main menüde. Çok serious. You found Easter egg. <gasps> Funny. Değil mi? Aa, professional mı demem gerekiyor? Saçmalık be. Loading screen. Bilmiyorum. Serious, ciddi takılayım biraz. Ne yapayım gene? Gene ciddiyim. Bitti. Bu kadar. Hayatımı bitirdin anne. Ne yaptın ya? Bu başta. Bu şekil. Bu olmadı. Bu nasıl yapacağız? Bunun bir olayı var galiba ama ben çözemiyorum. Bunun olayını ben çözemedim. Böyle mi? Aa, galiba buldum ha. Şuralar yeşil oluyor. Bakın. Doğru yerlere koydukça. Bıraktım vallahi. Bu sefer müthiş bir şey yaptım galiba. Video quality ne oldu ya? Öldü bütün şey. Tamam. Geri döndüm. Yaşıyorum. Ölmedim. Annem gelmiş. Ben daha az önce şey gittim. Ne istiyorsun? Az önce gittim.
Başladım çalışmaya. Nasıl çalışayım? Nerede çalışayım? Ne istiyorsun? Çalıştım. Gittim study dedim. Study. Git study. Bıktım senden ya. Daha az önce gittim. Lanet olası pislik kadın. Lanet olası. Bir gün YouTuber olup evden kaçacağım. Copyrighted. Copyrighted olur mu? Olmaz copyrighted. Olmaz. Copyright'ın hiçbir iyi yanı yok. Ne yapacaktım ben ya? Şurada konsol gördüm az önce <laughs> fark etmediğim bir şekilde. Benim konsolum mu var? Yok, yanlış bir şey tıkladım az önce. Çık bir bundan, quit yap. Şuna konsolum yok. Konsol rafım boş. Konsol alayım. Aha, peki. Bilgisayar çalışıyor. Upload ederken ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ne diyorsun yine editing'e bad demiş ya. Sensin bad ya. Kendine gel ya, terbiyesiz herif. Neyse. Abone artıyor gene. Güzel. Yükseliyoruz. Yavaş yavaş biraz düşüşe geçtik ama. Evet. 4000 güzel izlenmek. Gayet hoş. Ben uyuyayım biraz sabah. Burada baykuşa döndüm. Sabah uyuyorum. Akşam çalışıyorum ama yani gerekli. Biraz yemek de yiyeyim. Acıktım şu an. Sonra gidip çalışayım. Şu pislik lanet olası kadın gene gelmesin kapıma. Promote yapayım mı biraz? 20 dolar. Tamam, yap. Önemli olan kanal büyüsün. Kanal önemli. Paranın bir önemi yok. Ye sen de nasıl yemek yiyorsan artık. Tam bir video daha oyun alayım. 10 dolarla artık ne alırım bilmiyorum ama. <clears throat> Alamazsam da gideyim kaçayım artık bu dünyadan. Biraz okula gideyim ben. Korkuyorum şu kadından. Gidiyorum. Lanet olsun sana. Bu 1000 abone mi? 10.000 izlenmede 1000 abone geliyor. Hayata bak ya. Hayat o kadar kolay mı sandın? 4 dislike nedir? Sensin dislike. Terbiyesiz. Benim tipe bak. Çok havalıyım. Böyle. Neyse. O zaman izleyen herkese çok teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.